How many countries do you pass by? Dice que más de veinte países. No way. Is it hard? It's hard to navigate? You're recording? No way. So we're gonna be famous too.
Yeah. <laughs> Kanocular geldi. Muhabbet ediyoruz.
Dice que tiene un canal que se llama Blue Horizon.
Sancağına yatık. Nusret Mayın gemisi gibi. Onu da yatırmışlar ya, bir de yangın çıkartmışlar böyle numaradan, öyle bırakmışlar sulara Çanakkale Savaşı'nda. O sıra öyle batıyor, e, vurulmuş gemi diye ona ateş etmiyorlar. O sırada da mayınları döküyor. O mayınlar da Çanakkale Savaşı'nı kazandırıyor bize. Geçemiyorlar. Strateji. İçerideki topu unutmayalım. Marinanın içinde topuk var. Buralara yakın geçeceksin dedi. Kısa bir halatla göbekten bağlayalım. Evet, havuza girdik.
Hadi.
Mario.
Kıç istralyaları söküyoruz. Şeye değiyor, vince değiyor yukarıya. Vince değdiği için geri alamıyorlar tekneyi. Bir de sular en düşük seviyede şu anda. Suların yükselmesini bekleyeceğiz. Kıç istralya boşladı. Böylece daha da tekneyi daha da geri alabileceğiz. Geldim, girdim. Ondan sonra böyle olmaz dediler. Ee, Tornistan'la gel. Hadi bir daha çıktık dışarıda manevra yap. Dar alan bir de. Zar zor girdik. Kıç sapanı oturttu. Zarla zorla. Şimdi baş sapanı yerine aldılar. İstiralyeyi sökünce vincin arkadaki kir işine yaslandı. Geldik geri. üç yıl sonra vire ediyor. Ben çok gerginim şu anda. Haydi vire bismillah. Oturdu şu anda sapanlara.
Escalera, no tener la toa. Por la escalera abajo, sí, mírame ahí fácil. La paja no coja nada.
Yani gerginlik derken korku, endişe içindeyim. <laughs> Why you smiling lan? Eşek sıpası. <laughs> Sürekli gülüyor <laughs> velet. Salmayı kurtarıyor şimdi. Son limite kadar hepsi kurtarıyor şu anda. Asa.
üç yılda zehirliden geriye kalan. Bu mutfak çıkışı. Şimdi bu yaşken bunu kazımam lazım, yoksa seni görüyorum yengeç. Ve seni de. Güzel temizlemişim değil mi? Yine fena değil yani. Arızamız burada. Bunu değiştireceğiz. Bu kör. Aslında ona da bağlanabilirmiş bu körlenip. Nasıl körleyeceksek.
Hola.
<laughs> Hola.
Hola, ¿cómo estás?
<laughs> Muy bien, gracias. İşte ıslakken yapınca çıkıyor güzel. Kurumadan yapmak lazım bunu. Çaya buyurun efendim. Enteresan biz. Dört gün buradayız. Böyle. Betonda da gideriz. Evelallah. Yolculuk zor geçti. Bir sürü arızayla geldim. Demirledim. Demirledim herhalde bugün beşinci gün. Bilmiyorum, belki dört, beş, belki altı. Bilmiyorum.
Hatırlamıyorum. Ama geldiğimin gün, geldiğim günden beri hiç durmadım. Hiç. Direkti, makinaydı, hortumlardı, satın almaydı, giriş işlemleriydi, marinaydı, bu yeni arızaydı. Bugün marina, e, marinaya giriş, e, bir sürü manevralar. Arada unuttuklarım da var. Hakikaten e, sanki <laughs> yol bitmedi hala. E, Ekvador'a doğru yol yapıyorum. Hala koşturuyorum. Benim yapım böyle zaten. Ben iş bitmeden rahat edebilen bir adam değilim. İşler bitecek, her şey bitecek. Aslında çok şamatayımdır. Ama iş varken e, gözüm hiçbir şey görmüyor. Çok acayip. Önce işler bitsin, sonra keyfimize bakarız. <laughs> Böyle. Şimdi çay içeceğim burada. Belki video hazırlarım. Uyuyana kadar. yüz otuz sekiz ya da yüz otuz dokuz mu olacak? Bilmiyorum. Sintine çıkışının tamirine başladım. Burada şöyle enteresan bir şey var. Bu vanayı sökebilmek için önce tanktan gelen hortumu söküyorsunuz ki sert bir hortum. Çok zor geri gidiyor. Yani şu yerinden ucundan zor çıktı. Önce tankın altından söktüm hortumu. Sonra çok zor oluyor ama e, buradan söktüm. Bunları sökmeden bunu sökemiyorsunuz. Bunu sökebilmeniz için de bir beş santim aşağı çevirmeniz gerekiyor ki dönsün. Yani e, şu şekilde. Şöyle yukarıdayken dönmüyor. E, vananın pimi çarpıyor sağa sola. Bunu aşağı çevirdim şimdi. Şimdi dönmeye başladı. Yani tam puzzle. Ot, kurt, kuzu. Önce hortum çıkart. Sonra bu. Çok ciddi bir erime. Yani son anda çok ucuz atlatmışım gerçekten. Ee, bu çok ciddi bir delik. Bu elledim sadece, böyle döküldü. Şu yandan görüyorsunuz nasıl parçalandı. Bu tamamen elektroliz sorunu. Ee, çürüme değil. Elektrikli tuvalet ve çevresinde motorlu elektrikli aletler var. Burada çevresindeki elektrikli aletlerden ki bir tanesi direkt ona bağlı elektrikli tuvalet etkileniyor ve elektrolize olup böyle eriyor. Burada üç tür malzeme var. Bu pirinç.
E, dirsek, e, dirsek krom, e, vana e, krom ve karbon da var içinde. E, karbon çelik yani demir. Üç farklı metalden en zayıf olanını yiyor elektrik. E, bu da sintine çıkış e, flanşına denk geldi. Normalde e, teknede e, sorun yoktu. Bu hortumları değiştirince ince bir su sızıntısı var böyle. Hep ince geliyor. Nereden geliyor? Nereden? Onu bir bulayım dedim. E, aradım. O lavabonun altı da hep işte temizlik malzemeleriyle dolu. Orayı boşaltınca o yeşil elektrolizerin suyunun e, izini gördüm. Orayı bir elledim. Hani dibinden geliyor mu? Elime nem falan gelecek mi diye. Foş su gelmeye başladı. Patladı orası. İşte hemen suya daldım. E, Dublin e, kavela çaktım. Kestim suyu. Sonra sancağa yatırdım. Gece risk e, almamak için. Sonuçta karaya aldık. Karşımıza çıkan böyle çok ciddi bir sorun. Bu da orijinali. Yenisi. Sabah sekiz buçuk işçiler işbaşı yaptı. Başladık işlere. Herkes bir teknenin altında çalışıyor. Ben de elemanlara verdim zımpara işini. Şimdi alışverişleri yaptım. Bütün malzemeleri toplayıp getirdim. Sadece boya kaldı. Boya için de günümüz var. İki günümüz daha var. Şimdi şu tuvalet kısmıyla şaftı da yapacağım. Şafta kovan çakacağım. Şafttaki boşluğu alacağım. Bu bizim flanşımız. Yeni flanş. Ee, sintine çıkış flanşı. Bunun şurada o-ring yatağı var. Ee, bulamadım o-ring. Ee, bu çapta. Ben de kesme o-ring yapıyorum. Yani conta. Bu e, contayı kesme conta yaparken dikkat etmemiz gereken şu son iki ucun e, yatay kesilmesi. Uçların bu şekilde kesilmesi. Diğer ucu da bunun tersini keseceğim. Ne olacak? Şu şekilde üst üste binecekler. kırk beş dereceden biraz daha fazla. Belki elli derece. Şimdi diğer ucu da bunun tersine keseceğim. Üst üste binecek şu şekilde. Mesela bu şekilde oldu. Ne oldu? Diğer ucu da onun tersine kestim. Ne yapıyor? Geliyor. Bu diğerinin üzerine şu şekilde biniyor. Ve böylece tek parça üst üste binmiş oluyor. Yani iki düz uç değil de üst üste binen iki uç birleşmiş oluyor. Böylece sızdırmazlık sağlıyor.
Şeyi, zımpara işini arkadaşlarını çağırdı.
Amigo, queda en Salinas.
<laughs> Amigo Mario. Zımparalıyorlar. İki gün sürer dedi. İki gün e, zımpara. Son günde astar ve boya. Şimdi büyük an. O-ringimiz tamam. Evet, bu şekilde. Baktım bastığında, yani içeriden sıktığında o-ring yapışıyor. Ee, güzel. Somun arkasına sıvı conta sıkacağım. Öyle sıkacağım. Bir de Loctite sıkacağım dişlere. Bu deneme şu anda. Ee, Loctite, e, bu dişlere sıkıyorsunuz. E, donuyor. E, gevşemiyor somun. Oldu bu iş dostlar. Çok önemli bir bela, çok tehlikeli bir noktayı son anda fark edip ciddi emek harcayarak açtık. Bunu bitirelim. Şimdi şuraya bu pirinç pulun oturduğu yüzeye sıvı conta sıkacağım. Evet, sıkılınca sıvı conta taştı yanlardan. O iyi bir şey. Bu şekilde oldu.
Friend, friend.
<laughs> Mario. Boya işini onlara verince ben de kendi işlerime bakabiliyorum. Vanayla dirseği temizledim. Vananın da içini yemiş. E, küresel vana ya bunlar. İçinde dönüp kapatan bir küre var. Küre de delinmiş. İyi oluyor her şeyi ellemek, bakmak. Ee, patlağını çatlağını buluyoruz.
Dame tres. No sé qué hay. Pero el mío de coco, una bichito. Un saludo al pan ahí.
Háblame, campeón.
Para mí?
Véngame, señor.
Eh, gracias.
A ti.
<laughs> Yeah, gracias. Ters ama olsun. Bakalım nasılmış. Hmm, güzel, farklı. Bizim dondurmalardan farklı. Lezzetli.
YouTube. Está viajando, dándole la vuelta al mundo solo en un velero.
Ah, sí, en un
Provecho.
Provecho.
Provecho?
Sí.
Sí, good. <laughs> Afiyet olsun demek. Bizim buzdolabını yapan arkadaş şehre gidiyormuş. Gel götüreyim seni dedi. Haydi bakalım. Allah'a emanet gideceğiz. Aha. Kaskı olmayanlar ne derler? Kask kafalı. Bu da oğlu. Eviyle dükkanı aynı yerde. Ha, güzel dükkan. Nice, very nice.
Sí.
Yeah, muy bien.
Pasa.
Yeah. Yeah. Oh, too much bike, huh? Yeah. Ha, A T V'ler de var. Güzel atölye ya. Çok seviyorum ben böyle <laughs> tezgahları, bilmiyorum ama. Alışverişimizi yaptık. Aldık valfleri, Friendly ile gidiyoruz. <laughs> Let's go buddy.
¿Ah? Santa Rosa.
Santa Rosa. Santa Rosa'ya geldik. Burayı geçerken görmüştüm. Tekneler, yüzlerce tekne var demiştim ama inanılmaz bir manzara. Hatta şöyle bakar mısınız? İnanılmaz. En sevdiğim yerler. Wow, lambuk mahi mahilere bak, kıyamet. Ve mercanlar. Koca koca mercanlar. Mahilere bak ya.
Tiburones.
Evet, karidesler nefis. Kral yengeç var.
Yes.
Shell.
Yes. Yes. Yes.
<laughs> Gracias amigo. Ah, bunlar çok enteresan. Bunlar köpek balığı.
Shark.
Shark, yeah. Ha, bu here complete shark, ha? Wow.
Mister. Mister.
No amigo, no, gracias. No. It's okay.
Father, mother, son.
Yeah, very nice. Yeah, very nice.
Father, mother, son.
Yes, see. <laughs> Palamutlar. Orkinos gerçi bunlar. Evet. Tu tuna ha? Tuna.
Beauty.
Beauty. Okay.
Beauty.
Yeah. Bu çok enteresan bir balık ya. Palamuta benziyor ama daha koyu, büyük görünüyor. Derin su balığı galiba. Köpek balıkları çok enteresan gerçekten. Hiç böyle balıklar görmemiştim daha önce. Hepsi derin su hayvanı. Gözlerinin büyük olmasından belli. Ya da gece avcısı. Nasıl bir enerji var ya. Balıkçılar, müşteriler, balıklar, kuşlar, her şey uçuyor ortalık. Ee, balıkçıları bekliyor insanlar. Direkt tekneleriyle kumsala geliyor adamlar. No, amiga, gracias. Perfect. Herkesin elinde bir mahi mahi. Hı, çekiç başlar. Allah'ım bu kadar mahi.
Balık gözleri, balık içleri. Çok babacan. <laughs> İnanılmaz bir yer. İnanılmaz. Halkıyla, hayvanlarıyla, e, enerjisiyle çok acayip bir yer. Gerçi bu şey halk pazarları, semt pazarları, balık halleri hep böyle güzel oluyor. Guatemala'daki küçüktü, orası da enerjikti. Ama burası devasa, çok büyük. Yüzlerce tekne var, yüzlerce. Arkadaşlar bira ikram etti, bira içiyoruz.
El varón siendo el varón.
De cien fundas, quedaron cinco. Escucha, y te riendo y te cuenta, no te, no te, pero ya te dijiste, para pararle la palabra, ya le dijiste. No, la, la movida. Yo pensaba que Giovanni me iba a aguantar.
<laughs>
Tú, para la que sea aquí, la gente de Santa Rosa.
Santa Rosa.
Para la que sea.
Keyifleri yerinde adamların.
Ustedes que me traen a verga.
Neşeli. Santa Rosa.
José lo puso tembloso un ratito. Santa Rosa, Salina, provincia veintitrés, Santa Elena.
Santa Rosa ya. Salina Santa Rosa'nın e, adamları. Burası balık balık halinin hemen karşısı. Geçerken çağırdılar, bira içer misiniz diye. Öyle durduk, biz de içiyoruz. Kocaman bir mahi mahili balıkçı heykeli.